Melekler bu gece herkese şöyle seslenirmiş. Yok mu bir şey isteyen, yok mu günahlarına af isteyen, yok mu Allah Azze ve Celle'den rızık isteyen? Bu geceyi değerlendiremeyen, dünyayla meşgul olan, uykuyla meşgul olanların da başına toplanırlarmış. Feryat figan bağırırlarmış. Yazık etti, yazık etti, yazık etti diye. Allah bu geceye itibar etmiş. Ve o itibar ile bizlere bir müjde vermiş. Neyin müjdesi? Affedilmenin müjdesini vermiş. Şimdi Allah'ın itibar ettiği bir geceye sen önemsiz nazarıyla baksan yaptığımız ne olur? Üzücü bir tavır olur, değil mi? Kadir Gecesi'nde her bir hasene nasıl 30 bin kat sevap alıyorsa Berat Gecesi'nde de her bir iyilik, her bir hasene 20 bin kat sevap alır. Allah Allah, Allah Allah. Şimdi bu kadar bereketli bir gece gaflet uykusunda umursamadan geçse ne kadar yazık.
Berat Kandili'nde Allah kullarına şöyle seslenir. Tövbe eden yok mu? Onu affedeyim. Rızık isteyen yok mu? Ona rızık vereyim. Musibete uğrayan yok mu? Ona sağlık ve sıhhat vereyim. Allah'ım sen bizlerin günahlarını affeyle. Sen bizlere hayırlı rızık ver ve sen bizlere sağlık ve afiyet ver. Berat Kandiliniz mübarek olsun.